Oğlum, merhabalar arkadaşlar, ben Fahri Muhteşem Eğlence'den. Ee, bugün sizlere çok önemli bir şey söylemek istiyorum ve çok beni mutlu eden bir şey. Batınay Ünsel arkadaşım, en yakın arkadaşlarımdan bir tanesidir kendisi. Buradan selam. Ee, benim için bir video yapmış. En çok en sevdiğim hayvan benim kedidir. Kedilerle ilgili ve köpeklerle ilgili güzel bilgileri derlemiş. Bizim kanalımızın da böyle videolara önem verdiğini bildiği için hemen bana attı. Dedi ki bunu YouTube'a koy. Hani istiyorsan koyabilirsin. Biraz editleyebilirsin dedi. Ben de kendisine buradan tekrardan çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol Batınay. Her zaman kardeşim, kapım sana her zaman açık. İstediğin zaman gelebilirsin. Seni seviyorum. Siz de eğer bana böyle videolar yollamak istiyorsanız aşağıya Skype adresimi veriyorum. Beni oradan ekleyip e, benimle iletişim kurabilirsiniz arkadaşlar. E, hadi videoya geçelim. İyi seyirler.
Köpeklere dişlerinizi göstererek gülümsediğiniz zaman diş göstermeyi agresiflik olarak anlayabilirler. Kedilerin duyma yetenekleri köpeklerden daha fazladır. Kedilerin köprücük kemikleri yoktur. Bu nedenle kafalarının sığdığı her yerden geçebilirler. Kediler yüz değişik ses, köpekler ise on değişik ses çıkarabilirler. Dalmaçya cinsi köpekler doğduklarında tamamen beyazlardır. Siyah benekleri sonradan çıkar. Kediler uyumayı en çok seven memelilerdir. Günde on altı saat uyuyarak geçirebilirler. En hareketli oldukları zaman geceler. Kediler ses tonunuzdan duygularınızı anlayabilir. Köpekler ve kediler patilerinden terlerler. Çünkü ter bezleri ayaklarının altındadır. Her kedinin ve köpeğin burun izi insanların parmak izi gibi kendine özgüdür. Yavru kediler kör, sağır ve dişsiz doğarlar.
But I will wait for you. There's nothing left for me to do.